Ananı sikeyim. Hoş geldin padişahım. Adam Fatih ama. <laughs> Lan şey yap Ebrar. Aşkım başlat başlat. Bunlar var ya adamın amına kurlar. Adam Fatih bak başlat. Yo- yolumuzu bulduk Ebrar. Başlat Ebrar çabuk.
Benim hoşuma gidiyor. Ee, nasıl diyeyim?
Oo, oo, bir girişim oldu bir de çıkmış Murat. Ama yakışıklıydı abi. Yani insan kıyar mı lan onu atmaya?
Ben bakmadım. Ben bakmadım profiline.
Misin
Merhaba.
Böyle hayatıma girsen kalbimi alırdın.
Selamünaleyküm.
Benimkini aldı ya. Dur şuraya bir düşeyim. Bak bak bana yapıyor bak.
Ay bana kucak açıyor Zeynep.
Bana yapıyor kanka. Ben de çağırayım gel diyeyim o zaman. Bana yapmıyormuş.
Ben bence şu an.
Şunu da sana yapıyor Zeynep.
S- Sana yapıyor kanka.
Ben şu an kime yapıyorum? Ben de Zeynep'e yapıyorum. Şu an ben de Zeynep gözüküyor.
Yo şu an ikiniz de Demet'i yapıyorsunuz görünüyor bana.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. Demet, Demet namus gitti. Tövbe bismillah.
Sabahtan beri bütün emojileri sana yapıyordu. Bunu bana mı yapıyorlar?
Amına koyayım Murat, o nasıl bir giriş?
Oha. Aa A F G. Ben bunları tanıyorum. Bunlarla Miramar'da denk gelmiştim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya sizin ekiple biz Miramar birinci şahısa denk gelmiştik.
Of girişe bak yavrum be.
Abi <laughs> Gel beni al.
Ey yavrum silahlara bak. Aleykümselam.
Aleykümselam. Oynayacağım Murat.
Bak bak. Oo sütyenler şekil önümden çekil.
Aha. A V G Murat.
Selamünaleyküm.
Kıza hocam.
Murat abi. Murat abi ben duyuyor musun?
Evet.
Ee, abi ben senin videolarını izliyorum da.
Allah belanı vermeye ya.
Abi bir şey diyeceğim, bana tavuk atar mısın? Allah'ını tavuk at.
Hanginiz lan? Hanginiz?
Bana tavuk at.
Hanginiz?
Alvin Alvin.
At, at. Biraz da bize at.
Abi sen adamsın. Videolarını izliyorum da gülüyorum ya. Çok komik.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Oluyor.
Var mı bir isteğin?
Şey videoda mısın şu anda?
Aynen.
Ee, buradan herkese selam söylüyorum o zaman.
<laughs> Hey, aleykümselam hadi.
Hadi Allah'a emanet abi, kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Ablayla doğru konuş.
Uy, çocuk nasıl geldi lan öyle?
Murat girişine hasta oldum.
Selam.
Merhaba. Oha çok iyi lan. Kanka şuna baksana, mükemmel. Nasıl bir hile yaptın anlatır mısın?
Ne hilesi la?
Oğlum hile yapmadan bunları aldıysan helal yani. Oğlum çok iyi lan. Tamam neyse kuşun bana ver, oyuna başlayalım.
Hanımefendi bakın bağırmayın. Uyuyan kuşu uyandıracaksınız. Sonra zapt edemiyorum. Beni de düşürün.
Kuşumu sana veremem.
O zaman başlamıyorum, bana ne. Oha çok tatlı.